Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sedat. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Ve Brawl Stars oynuyoruz bugün. Görmüş olduğunuz gibi yirmi altı bin kupayım. En sevdiğim karakter burada Dynamike. Eğer beni arkadaş eklerseniz I D'm işte burada, oyuncu kodum burada. Ve eğer arkadaşlar kulübüme katılırsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece davetle istiyorum. Sıfır kupa valla. Yani direkt sizin kupanıza bakıp kabul ederim. Yani kulübüme gelin lütfen. Neyse. Şimdi oynamaya başlayalım. Tek hesaplaşmada. Görmüş olduğunuz gibi max karakterlerim bunlar. Dynamike, Edgar, Crow, Leon. Bunlar max yani. bin, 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 bin. Ama en sevdiğim bu karakter Dynamike, en sevdiğim. Öbürlerini de sevmiyorum ama çok değil. Şimdi ne oynayayım? Bibi oynayayım. Tek hesaplaşmaya gidelim. Kulübümüze gelirseniz, kulübüme gelirseniz çok sevinirim. Lütfen kulübüme bekliyorum. Arkadaşlar. Ve oyuna başlıyorum. Brawl Stars çok iyi oynuyor muyum bilmiyorum. yirmi altı bin kupayım. Daha zor kasmadım. Ve daha bir yıl önce başladım. Hadi bakalım.
You looking at me?
Arkadaşlar şimdiden şey Daryl aldık. Crow alamam diye düşünüyorum. Zehir mihir atıyor. Güçlü bir karakter. Ancak pusarak alırız. Şimdi herkes pusuyor artık. Zehir ettiler oyunu. Yani ben de pusuyorum abi. Pusmadan oynayamam ama.
Brilliant, Phoebe!
Edgar öldü. Canım çok azaldı. Tamam, doldu. Arkadaşlar Edgar'la atlamamız gereken çok az karakter var. Ama yine de atlamamız gereken birkaç karakter var. Mesela Bibi'yi atlamamamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi tak diye aldık. Oyunculuğa da bağlı olabilir ama bazen karakterlere de bağlı olabiliyor. Edgar'la yani Edgar çok toksik bir karakter açıkçası. Hiç hem, hem seviyorum hem sevmiyorum karakteri. Evet, Edgar'ın üstüne gitti görmüş olduğunuz gibi. Hiper şarj ultisi var, o yüzden bazen kaçıyorum arkadaşlar. Yoksa beni yüzde yüz alacak gibi gözüküyor. Evet, çalılara girmem lazım artık, yapacak bir şey yok. beş kişi var.
Watch it, nerd!
Görmüş olduğunuz gibi Bull bizi takta kaldı. Edgar'ı daha çok şeyli güzel gider. Şeyli alabilirim.
Mister Bat wants to play.
Buradan hemen şeyli alalım. Çok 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 şey olduğu için, çok pahalı olduğu için görmüş olduğunuz gibi çok şeyli aldım.
Let's go get him. Let's go get him.
Kulübümüze kimse gelmiyor biliyorum. Ve de arkadaşlar kulübümüze gelenlerin bir, iki ve üçüncülere B Y vereceğim, yani başkan yardımcısı. Öbürlerine de K D hediye olacak. Direkt arkadaşlar. Bu video büyük ihtimalle arkadaşlar iki Temmuz gibi yayınlanır. Yani bugün yayınlanır iki Temmuz gibi. İnşallah yayınlanır. Kötü bir karakter çıkar. Git topu gelsin. Ya ne oldu ne oldu? Niye üstüne gelmeyi bıraktın bir anda? Anca öyle kaçın Edgar'dan. Abi boş ver. Var var ya benim bunu yapayım. Yani Edgar öldürmüyor. Çok Edgar Edgar oynayamıyorum. Oynasam gösteririm. Edgar'ı ben biraz iyi oynuyorum arkadaşlar. Ben Edgar main'im. Şimdi Mark main'im artık. Gösteririm size ama göstermiyorum. Burada Amber açıyor.
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz kupa yolu böyle değişti. Ama bence yani görmüş olduğunuz gibi diğer yani efsane star videoları falan arttı görmüş olduğunuz gibi böyle. Yani her üç binde üç binde veriyor ya da beş yüz kupada falan filan veriyor işte. Mesela benim, ben şu an yirmi altı binim, yirmi altı bin beş yüz kupada efsane star videosu var. Yani güzel olmuş da <laughs> şey oldu.
Let's go!
Ne gülüyorsun abi? Ne gülüyorsun abi? Nasıl alacağım? Şimdi nasıl alacağım? Ya bana dislike atıyorsun ya, sen keyfine bak bari. Kaç kaç anca kaç sen değil mi? Nereye kaçıyorsun? Paşam benim. Gel bakayım buraya sen. Sen buraya gel paşam benim. Paşam buraya gel sen.
Karşımıza çıkan şu an geçer. Neyse yani geçersek bunu karşımıza çıktı anda gideceğiz galiba. Nasıl alamadım? Ben niye yakından iyi vuruyorum? O niye yakından iyi vuruyor?
Let's go get him.
Ne alsam? altmış üç karakterim var. Gördüğünüz gibi Kale de var ama çok oynamıyorum.
Oshiroi on point.
Spike var. Yeni klanımız açıldı. Bu klanımıza gelin lütfen. Başlayalım. Bu arada aranızda P S bir alan var mı? Yorumlara yazın. Ben çok istiyorum ama işte Türkiye sıralamasına, ay, dünya sıralamasına girmek o kadar basit bir şey olmadığı için olmuyor. Ve alamıyorum. Edgar gel paşam. Frank'e vurayım biraz.
Ride the rhythm of your heart.
Leon'u aldık. Yanlışlıkla şey yapıyorum. İşte insanlardan nefret ediyorum. Aynen bak, senin, senin amacınız ya abi. Ya pusmayın, pusmayın. Pusmak hile ya. Pusmayın ya.
Enjoy your treat. Next, try some snake oil extract.
Try my dört level Levelle ne yapacağım? Neyse bir deneyelim, alalım. Bana biliyorum şimdi yorumlarda bot diyeceksiniz. Çok kötü oynuyor diyeceksiniz. Abi yani istediğinizi deyin bana ne. İsterseniz V S de gelebilirsiniz. Fark etmez.
Try some snake oil extract.
Ben yani ben de çok attım çünkü levelim çok.
You will pay for that. No!
Abi senin ananı. Emine mini bacını anneni teyzeni fındıktaki nineni.
Try some snake oil extract. Crushing dreams and candy-coating nightmares.
Neyse. Yani bilmiyorum artık. Böyle bir şey. İlk videom için ilk klanımıza gelirsiniz. I D bu. Ne yapayım, ne çekeceksiniz? O oyuncu I D'm bu. Ben benim benim videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz.